İyi akşamlar. Tarihler 30 Aralık 2021 Perşembe. Ben Sıla Zarif, Realite Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. İlk haberimize başlıyoruz. Güçlü kadınlar ve en büyük destekçileri Rezan Öğretmen. Ordu'nun Ünye ilçesinde yaşayan Hacer Emine Ereren yıllardır hayalini kurduğu çalışma isteklerini kendi iş yerlerini açarak gerçekleştirdi.
Böyle doğaçlama böyle kendi kendine olan bir olaydı. Arkadaşlarla oturup konuşuyorduk hayatın ne kadar zor olduğunu. Hani yaşam şartlarının
Ordu'nun Ünye ilçesi Saraçlı Mahallesi Çoldur Sokak'ta öğretmen Rezzan Topuz Uysal'ın desteğiyle açtığı ev yemeklerini hazırlayıp sattığı dükkan sayesinde kadınların istedikten sonra başaramayacağı bir şey olmadığını kanıtlayan ve yapmak istediklerine varsa ilk adımı atmaları gerektiğini gösteren Hacer ve Emine Erenen iki kadın aldığı siparişlerle yetiştiremediklerini söyledi.
neler yapabiliriz çocuklarımız diye böyle konuşurken arkadaşlar da aslında bizler de çalışmak isteriz, keşke bir iş imkanımız olsa falan. Derken böyle bir şey vardı zaten, imkanımız vardı ve kapalı uzun süreçten beri pandemiden dolayı neden siz yapmıyorsunuz dedi. Biraz dediler hocam olur mu, yapabilir miyiz, hani nasıl yaparız falan. Siz bunu yaparsınız dedim, ben size güveniyorum. Sizler yeter ki siz kararlı olun. Sadece benden fikirdi ama onlar gerçekten bu işi özveriyle yapıyorlar ve çok da güzel gidiyor.
Evet. Evet, çok güzel gidiyor hocam.
Evet, çok da güzel gidiyor. <laughs>
Şu anda siz gerçekten <laughs> ben sizi
Hazzını anlatmak çok zor. Onu bazen hani şiirlerle şiirler okuyorum, onlarla dile getirmeye çalışıyorum ama eğitim sadece sınıfa girip ders anlatmak değildir diyorum. Hani matematik öğretmek ya da fen öğretmek ya da Türkçe'de okuma yazma öğretmek değildir. Eğitim tabii ki en başta ailede başlar, sonrasında okulda devam eden bir süreç. Lakin çocuklarımın hani bu süreci çok iyi tamamlayabilmesi için ilk önce aileye yönelmem gerekirdi. Ben de tabii ki bayan olduğum için bu tabii ki çok büyük bir avantaj. Annelerimle birlikte bir dünya kurmak ve onlarla birlikte de bu süreçte çocuklarım için daha iyi neler yapabilirim düşüncesiyle samimi olduğum süreç, yani onlarla birlikte bu süreci güzel yürütebilmeyi. <laughs> Aynen öyle.
Evet.
İki kültürü karıştırıyoruz. Menülerimizi hazırlarken de hatta öğretmen arkadaşlarla falan diyorum hani Urfa, Doğu kültürü ve Karadeniz kültürünü birlikte beraber yaşayalım. Onlar da ellerine sağlık, gerçekten her şeyi çok mükemmel yapıyorlar.
Evet.
Çok da memnunuz menülerinden.
Afiyet olsun.
Harmanlıyoruz iki kültürü.
Aralık ayı etkinlikleri kedi belgeseli ile final yaptı.
Büyükşehir Belediyesi Kültür Sanat Ayı etkinlikleri Kedi belgeseli ile son buldu. Aralık ayının son etkinliğinde gösterimi gerçekleştirilen ve İstanbul'un tarihi semtlerinde yaşayan kedileri konu edilen belgesel beğeniyle izlendi.
Genç Kızlar Basketbol Şampiyonası sona erdi. Bakalım kimler dereceye girmiş.
2021-2022 Okul Sporları Genç Kızlar Basketbol İl Birinciliği müsabakaları sonunda Büyükşehir Belediyesi Ordu Anadolu İmam Hatip Lisesi 1. Ordu Final Okulları 2. Ünye Teknokent Anadolu Lisesi 3. oldu. Dereceye giren sporculara ödüllerini Gençlik Spor İl Müdürü Mustafa Genç ve öğretmenleri takdim etti.
Büyükşehir yılbaşı tedbirlerini aldı.
İşyerleri, lokantalar gibi halkın sağlığını etkileyen gıda üretimi yapan tüm merkezlerde denetimlerini yoğunlaştıran zabıta ekipleri, işyerlerinde özellikle temizlik, düzen, gramaj ve etiket denetimlerinde ağırlık veriyor.
Realite Ana Haber Bülteni burada sona erdi. Yarın akşam aynı saatte görüşmek üzere. İyi akşamlar.